Bazı çocuklar bir bomba, bir mermi gümbürtüsü, yeri doldurulamaz kayıplar ve dayanılmaz acılarla öğrenir.
Haince bir katliam yaptılar bize karşı.
Bir anda ikinci bombanın sesi geldi.
Go bombay. Ma kese kesti.
Çûye derê serket.
Arkadaşımın cesediyle beraber yuvarlanıyorum.
Sadece kardeşime bakıp babam öldü dedim.
Vahşet, zalimin vicdansızlık sergisidir.
Yatalak hastayı yatağında tarıyorlar. Gelini hamiledir. Yalvarıyor bunlara. Yalvarınca ellerini kaldırıyor, tarıyorlar.
Parçaları orada topladık. Yemin ederim parça vardı, bir kilometre gitmiş, uçmuş. Yani bu çocuğun süreci neydi ya?
Ceset meset goşt o toplar.
Merak desti o da berdile xukaman şile be xuyne.
Kamera zarukat kuce.
yetmiş tane hayvanı taramışlar. Yani ne canlı köyde görmüşler, öldürmüşler.
Terörün doğurduğu vahşet seli canlar yutar. İnsanı yarım kalan hikayelere bırakır.
Şanzde heb şehidanı, si şeş heb timene.
Evet teşşelaki emre için biber hastaydı, emre negrin tine.
Düşünün biz kocaman insanlar hani bu olayı gerçekten halen şokunu atlatamıyorken bu çocuklar nasıl atlatsınlar?
Kimi çocuğunu, kimi yeğenini, kimi oğlunu, kimi evladını bırakıp gitti.
Gidenler öksüz hayaller, yetim hikayeler bırakır ardında. Geride kalanlar için yaşam, sevinci infaz edilmiş kocaman bir boşluktur şimdi.
O yokluğu hiçbir şekilde insan dolduramıyor.
Ya bir arkadaşın ölürken senin kalbin çok yanar ya.
Kaybettiğim sadece gözlerim, arkadaşlarım değil. Bütün hayallerim, bütün umutlarım gitti.
Yani tek istediğimiz sevgiydi, başka bir şey yoktu. Huzurdu. Hepsi geride kaldı.
Acı susturur insanı. Susmak çare değil ki. Söz alıp ses vermeli, dur demeli çocukları mahzun bırakan teröre.
Kadın hakkı diyorlar, kadını öldürüyorlar, çocuk hakkı diyorlar, çocuk hakkı öldürüyorlar, Kürt meselesi diyor, Kürtleri öldürüyor. Bu hepsi yalandır, hepsi oyundur.
Xwabûn dibin em doza Kurdistan etkin. İşe wan tê me yok dikin, çawa dikin.
Hayalê me ber me daştin, Rebê alemê hayalê wan jî ber wan davêle.
P K K'nın ezilenlerle ya da işçilerle, emekçilerle hiçbir alakası yok.
Bu tarihten sonra ben benim gibi çocuklar babasız kalmasın diye daha çok ilerlemeliyim, daha çok çalışmalıyım, daha çok mücadele etmeliyim. O tarih benim miladım oldu.
Yalanın perdesi yırtılmadan gerçeği göremezsin. Susma, unutma. Zalimler günahlarıyla yüzleşinceye kadar hakikati haykır.